Vitaminli Mutfağa hoş geldiniz. Dışı çıtır, içi yumuşacık, çok lezzetli kıymalı börek tarifim var. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım. Öncelikle bir tavanın içine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyin. Üzerine iki adet küp küp doğramış olduğunuz kuru soğanları ilave edin ve yumuşayıp kavurana kadar pişirme işlemine devam edin. Üzerine iki adet doğramış olduğunuz yeşil biberleri ekleyin. Yine biberleri de yumuşayıp kavurana kadar pişirme işlemine devam edin. Ben halka şeklinde doğradım biberleri. Ama sizler öncelikle şeritler halinde keserek daha sonra küp küp doğrayarak ekleyebilirsiniz. Biberler de piştikten sonra üzerine yarım kilo kıyma ilave edin. Kıyma öncelikle suyunu salana kadar pişirme işlemine devam edin. Kıyma öncelikle suyunu salıp suyunu çektikten sonra kavrulmaya devam edecektir. Suyunu çektikten sonra kıyma kavrulana kadar biraz pişirin. Üzerine iki adet rendelemiş olduğunuz ya da küp küp doğradığınız domatesi ilave edin. Domateslerle birlikte harcı bir müddet daha pişirin. Kuru soğan, yeşil biber, kıyma ve biraz domatesle birlikte harcımızı biraz daha pişirmeye devam edin. Harcın altını kapatın ve üzerine bir silme tatlı kaşığı tuz ilave edin. Bir silme kaşığı pul biber ekleyin ve bir silme çay kaşığı karabiber ilave edin. Harcı güzelce baharatların karışması için karıştırın ve harcı soğumaya bırakın. Harcımız artık hazır. Üzerinin kurumaması için harcı ara sıra karıştırarak soğutun. İç harcımız çok lezzetli, nefis bir harç oldu.
Böreklik harcımızı soğumaya bırakıyoruz. Diğer taraftan sosumuzu hazırlamaya başlayalım. Derin bir kasenin içine yumurtanın beyazını sarısından ayıralım. Sarısını bir kenara ayırarak böreğin üzerine sürmek üzere ayırıyoruz. Beyazını kasenin içine aldık. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyin. Bir şişe soda ilave edin ve tel çırpıcı yardımıyla karıştırın. Karışım önce köpürecek fakat daha sonra bu köpükler sönecek. Şimdi böreğimizi yapmaya başlayalım. Yufkalarımızı bu şekilde üçgen şeklinde hazırlayın. Sosu kaşık yardımıyla bir iki kaşık sostan sürün. Sostan serpiştirin ve bir fırça yardımıyla sosu yufkanın her tarafına yedirin. Her tarafına sosu fırça yardımıyla sürün. Sosu yufkanın her tarafına sürdükten sonra ikinci bir üçgen şeklinde kesmiş olduğunuz yufkayı sos sürmüş olduğunuz yufkanın üzerine yerleştirin. Tekrar bir iki kaşık sostan serpiştirin. Ve yine fırça yardımıyla sosu yufkanın her tarafına sürün. Daha sonra hazırlamış olduğunuz kıymalı harcı yufkanın geniş tarafına koyun. Yeterli miktarda yufkanın geniş tarafına kıymalı harçtan alın ve yufkanın önce kenarlarını içe doğru kıymanın üzerine katlayarak rulo şeklinde böreği sarın, yufkaları sarın. Bu şekilde diğer yufkaları da hazırlayın. Ben Almanya'da Türk marketinden bu şekilde hazırlanmış halde üçgen yufkalar bulabildim. Sizler bütün hazır yufkayı tezgahın üzerine aldıktan sonra yufkanın yarısını sostan serpiştirin ve fırça yardımıyla sürün. Daha sonra diğer ikinci yarısını yufkanın üzerine katlayın. Tekrar sostan sürüp fırça yardımıyla sosu sürün. Ve yufkayı önce ikiye, daha sonra tekrar ikiye bölerek dört eşit parça elde edin.
Ve elde etmiş olduğunuz parçaları bu şekilde hazırlamış olduğunuz kıymalı harcı koyarak, katlayarak böreğinizi yapabilirsiniz. Böreğimizin üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Fırınımı yüz seksen dereceye açtım. Yaklaşık yirmi beş otuz dakikaya kadar altı ve üzeri kızarana kadar pişecektir. Üzerine susam serpiştiriyorum. Her fırın farklı olabilir. Ve böreğimiz pişti. Altı ve üzeri çok güzel kızardı. Çok lezzetli, nefis bir börek. Dışı çıtır, içi yumuşacık, iç harcı nefis. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Kanalıma abone olarak diğer tariflerden de anında haberdar olabilirsiniz. Afiyet olsun.